Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesap tanıtımı yapacağız. Hesabımda neler var? Darwin hesabı nasıl diye merak edenler olmuş. İlk ve son videom olabilir Darwin hesap tanıtımı videosu olaraktan. Belki bir süre sonra tekrardan yapabiliriz. Belli olmaz. Her neyse başlayalım. Şu anlık direkt ana ekranım bu şekilde. İtemlerim bu şekilde. Altınları neden harcamıyorum? Şu an mesela bir karakterin saf gümüşle saf altını alabilirdim. Ama yeni gelecek hiper şarjlara saklıyorum. Her neyse profilim bu şekilde. Şimdi dalga geçmeyin Master yok, Master yok diye. Master mı diyeyim, Master mı diyeyim. Bazen Master, bazen Master diyorum. Bunun başka bir sebebi var. Ben genellikle meşgul bir insanım. Çalışıyorum gün içinde. Ondan dolayı masa atacak zamanım pek fazla olmuyor. Oynadığım zaman da genellikle fazla düşüyorum. Yorgun falan olduğum için. <laughs> Ondan dolayı atamıyorum. 24 bin üçe de çok az kalmış bu arada. İnşallah bu videoyu attıktan hemen sonra yapabilirim. Her neyse. Başlayalım. Öncelikle skinlerimle başlayacağım. Şöyle bir önce total skinlere girelim. Yani katalog. 92 tane ender kostümüm var. 129'da 129 süper ender kostümüm var. 100, 275'te 303 destansı kostümlerim var. Bunları da bir videoda fulllemeyi düşünüyorum. Yaklaşık bir 4000 taş falan lazım ama <coughs> bakacağız. Her neyse. 34'te 45 gizemli kostümlerim var. 30'da 42. Yok 42 de 30 oluyor pardon. Bazen matematiğim cozutabiliyor, kusura bakmayın. 8'de 8 hiper şarj kostümlerim var. Şöyle direkt bunları geçeceğim bunları saymadan. Bunlar çok da önemli değil. Şöyle teker teker bakarsınız. 7 tane saf gümüş, 8 tane de saf altın sanırım. Aynen öyle. Neden fazla bir tanesi Dark kostümü bedava verilmişti saf altın. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Her neyse. Şöyle kostümlerimi göstermeye başlıyorum. Şöyle yavaştan kayalım. Benim burada en sevdiğim Prenses Shelly. Prenses Shelly'yi çok seviyorum. Yani aldığım günden beri onu kullanıyorum. Şöyle. Nita benim eski main'im olduğu için saf altın çektim. Böyle kostümlerimde full, bir tek kırmızı burunlu yok. Bir de benim hesabım 2021 kurulum. Bundan önce bir tane hesabım vardı. Arkadaşım hesabım o zamana göre çok iyi bir hesap olduğu için kıskandı. Üstüne çekmeye çalışırken hesap çok affedersiniz de bok yoluna gitti. <laughs> Ondan dolayı bir süre bıraktım. 2021 Şubat ayında falan ben bu hesabı açtım. Böylece devam ediyoruz. Burada da en çok uzay boğasıyla B800'ü seviyorum. İlk başta geldiğinde bunu seviyordum da bundan da soğudum. Çok fazla iyi değil. Brock kostümleri bu şekilde.
Böyle hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum oldukça. Neden? Video uzun olmasın. Zaten uzun olsa olmasa kanal tarihinin en uzun videosu bu olacak sanırım. Ben burada bunu 149 elması aldım. Bunun olayını anlatacağım size. Yusuf'u tanıyorsunuzdur. Birazcık reklam yapmış gibi oldum ama neyse sorun değil, o benden daha da ünlü. Bu arkadaşı tanıyorsunuz. Kostüm VS'si yapıyordu yayınlarında. En sonunda bana acıdı. Fazla şekilli şukullu bir kostüm yerine gitti bunu seçti. O zaman da 149 elmasa satılıyordu bu. Gittim 149 elması bastım sırf arkadaş eklesin diye. Pişman mıyım? Değil. Çünkü öyle bir arkadaşın olması güzel bir şey bence. Listenin böyle şeklini ayarını tam veriyor. <laughs> Ben hala hastayım bu arada. Tam iyileşim derken soğuk su içtim. Bayağı hem de. Ondan dolayı tekrardan hasta olduğum döneme döndüm. Her neyse. Çoğu kostümün full ya da bir iki tane eksiği var. Lan oğlum. Neyse şuraya basayım. Bu arada en sevdiğim atıcı benim eskiden Mike'tı. Ama şu anki döneme bakarsak Tick'i çok seviyorum. Bir saniye. Tamamdır. Her neyse. Şu bildirimi sansürlemişimdir inşallah şu videoyu atarken. Çok sıkıntılı bir bildirim geldi. Kostümlerimi hızlı hızlı geçelim ya. Fazla tutmaya da gerek yok. Şöyle şöyle hepsini en serisinden. Daryl'ı da çok severim bu arada. En sevdiğim tanklardan ikincisidir. Öyle. Bunun yeşili yok bende. Keşke yeşili de olsaydı. Bir saniye. 2020'de gelmişti o yeşili sanırım. Power League kostümüydü. İlk Power League kostümü hatta. Şöyle bunlar bu durumda. Jackie'yi de çok severim. O da benim sevdiğim tanklardandır. Şöylecime devam edelim. Bunda en sevdiğim kostümüm Dünya Şampiyonu Gaz. Cidden çok şekilli şukulu. Geldiği gün almıştım galiba. Ay Penny değil, Penny değil. Bo. Bo'yu o kadar da oynayan biri değilim. Eski sistemde 25 rank yapıp bırakmıştım. Çok da oynamıyorum. Bunu bilerekten düşürdüm. Bunun ayrı bir videosu gelecek gençler. Belki bilenleriniz de vardır yani. Bunu bilerekten düşürdüm ondan dolayı. Neyse. Başta Stu zaten en sevdiğim kostüm. Stu için. Piper'ı da çok severim. Bu geldiği gün yok. Bu değil. He, bu geldiği gün yaklaşık 350 elmas falan harcamıştık. Bunu ve zincir tekliflerine. Keşke o günler YouTube'a başlamış olsaydım tekrardan. TikTok atıyordum sürekli sürekli. Her neyse sorun değil.
Pam'i de severim ama o kadar da çok sevdiğim denilmez yani ya. Öyle diyeyim size. Frank en sevdiğim tanklardan birincisidir ben. Çünkü buff aldığı süreden sonra ben çok sevdim Frank oynamasını. Bunları eski fiyatlandırma sisteminde nereden baksanız 15 bin 15 bin vermiştim. Yani 30 bin lira vermiştim iki kostüme. Şu an ikisi toplam 12 bin lira. Bibi'yi çok seviyorum. Bibi benim aşkımdır. Yemin ederim Bibi benim karımdır. Bir tanemdir. Çok seviyorum şu karıyı ya. Aa, neyse. <laughs> Kötü örnek olmayalım. Şöyle bir severim. Eskiden Nusbral oynayanlar bilir. Bir çok yüksek bir sıralamaya getirmiştim Nusral'da. Eski adım başkaydı orada. O zamanlar çok oynardım ama şu anda bir o kadar da oynadığım sayılmaz yani. <laughs> Edgar kostümleri <laughs> kaç? 3 tane eksik yok. 2 tane mecha ekstra var. 5 tane Edgar kostümü eksik. Birazcık fazla kostüm varmış Edgar'da. Her neyse. Şöyle Griff'i de çok oynadığım söylenmez bu arada. Bu sezon birazcık kupa kastım ilk günlerde. İlk ondan düşmedim biliyorsunuz. Ondan 1160'tı. Grom'u da severim. Sevdiğim atıcılardandır. Bonnie'yi çok oynadığım söylenmez. Gale'ı çok severim gene. Sevdiğim karakterlerdendir. Böyle sabit bir karakterler arasında dolaşıyorum genellikle. Şöyle kaydırayım. Colette'i de çok oynadım sayılmaz yani. Çok çok soygunda oynarım. Max o da. Lola. Lola'yı pek oynadım gene sayılmaz yani ama kostümleri fullmüş. Belle kostümlerim bu şekilde. Bu geldiği gün 149 elmas vermiştim buna. 2022 zamanlarıydı. Bunun bir paketi vardı. Neydi? Köpek balığı Colt. Bu bir de Ahtapot Fang. Onları aldığın zaman sana özel rozet paketi veriyordu. Şunları veriyordu. Şu dokunduğum rozeti ama artık bu kostümü aldığın gibi veriyor o rozet paketlerini. Ash'i çok severim. Yemin ederim. Gene sevdiğim bir karakterlerdendir. Ama oynanması zor bir karakter. Ondan dolayı sık ele almam yani oynamasını. Ama hiper şarj paketi vardı değil mi? Aynen öyle. Hiper şarj paketini çekmiştim ben geldiği gün. Sam kostümlerim bu şekilde. Mandy'yi çok oynadım sayılmaz ama sağlam bir karakterdir. Yani yalan olmasın. Maisie bu şekilde. İlk buff'lı zamanları çok iyiydi Maisie'nin. Nerf yedikten sonra kötü oldu şahsen. Her neyse. Şöyle kaydırayım. O Porselen Surge, şey Porselen Surge diyorum. Porselen Pearl var ya, çok fazla VS kaybettirdi bana. Kostüm VS'lerini bilen bilir. Adamlar almadığımı bile bile direkt bunu seçip kaybettiriyordu bana. Ben bunu almak da istemiyorum abi. O kadar da iyi bir kostüm değil. Larry kostümlerim bu şekilde. Bu arada yarın yeni bir videomuz gelecek. Hiper şarjları fullleyip deneme videosu gibi bir şey olabilir. Veya sadece fullleriz. İki konuşup kapatabiliriz. Yani belli olmaz.
Angela hiç, hiç sevmem. Özellikle karşıda olduğuna hiç sevmem. Lanet bir karakter. Berry yani idare eder. Özellikle sıcak bölgede bir map var. Onda çok iyi. Bunu 1250 yapacaktım. Win Trader'lar bırakmadı. Ben solo kasıyordum. Çok da iyi ilerliyordum. Ondan sonra Iron Mir diye bir tane e, baz oynayan eleman var. Onun Win Trader sunucusu varmış. Ben oradan bir kişiyi kestim diye elemanlar beni atmış savaş kartıma. Şunu kesin demiş. Full focus yedim. Ciddi anlamda eksi 100 yedim totalinde. Ondan sonra daha da ellemedim. O fokusu yemesem ciddiyim o gün içerisinde ben bunu prestije kasardım. 1500 rahat gelirdi. Ama maalesef. Möplü çok oynamam. Möplü mü diye okunuyor, nasıl okunuyor onu bile bilmiyorum yani. Size öyle söyleyeyim. Bu arada ben daha destansıları daha yeni bitiriyorum. Video çok uzun sürecek. Zaten Trunk'ta fazla kostüm yok. Saf gümüş, saf altında almam yani uzun bir süre. Mortis'i çok severim. İkinci main'imdir. Birinci main'im Bibi. İkinci main'im Mortis. Üçüncüsü Nita. Sonra aklıma çok da seveceğim bir karakter gelmiyor yani. Ciddi oynarım. Yalan olmasın. Kötü oynarım ama yani oynamasını severim şahsen. Max güzel karakterdir. Özellikle takım oyunlarında. Mr. P'yi oynamayı sevmem şahsen. Ama yine de kostümleri full çoğu karakterin. Öyle horul horul para yatırmış bir insan değilim yani. 150 bin size göre paramı bilmiyorum ama ben bu hesaba 150 bin küsurat yatırdım totalinde. Çok da yatırdığım söylenmez yani. Ortalama bir hesaba göre. Byron severim. Güzel, en sevdiğim destekçi karakterlerden olabilir. Alan kontrolünde Squeak var. Squeak'i bir ara çok oynardım. Şu buff'lı zamanlarında çok güçlüydü. Hızlı patlıyordu mermisi. Ama artık o kadar da güçlü değil. Lou'nun prime zamanında benim hesap açık değildi. Öbür hesaptaydı. Zaten öbür hesabım Lou'nun 30. kademesinde falan gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle raf kostümlerim bu şekilde. Bazı da zaten şu çok koyuyor bana. Bazı'nın tüm kostümleri var bende. Ama e, şunu da alma seçeneği var. Bu 2021'de Power League'de gelmişti. Bunun kırmızı ve öbür renk seçeneği yok. Onları keşke çıkartabilseydim. E, videolarımı sıkı izleyenler bilir. Şu şeytan fenge çok para ödedim ben. İlk günde nereden baksan 2000 lira ödedim. İyi bir kostümler. Bu şekilde böyle oynadıklarım hakkında bazen konuşuyorum. Bir dakika, şöyle kalsın. Bunu seçeyim. Bazen ranked veya ranked mi diyeyim bilmiyorum ama oynuyorum. Sırf Firavun Otis var diye cidden Otis seçmiyorum. Habire değiştirmeyi de unutuyorum. Şunu en kısa zamanda almam lazım. Cidden en iyi Otis kostümü. Her neyse.
Şöyle benim Buster kostümlerim. Bir tane eksik varmış. O da zaten kutsanmış. Yok, kutsanmış değil, pardon. O 29'luk işte. Grey oynamaktan nefret ederim. Hatta benim 0-10 mimim vardır. Yayınlarda <laughs> 0-10 atmıştım bir tane yayında. Çok sıkıntı bir karakter ya. İyi olan oynasın bunu bence. E, RT kostümlerim bu şekilde. Willow bu şekilde. Doug'ı da oynamasını severim. Sağlam karakterlerden biridir. Chuck'ı çok da oynamam. Zaten soygun karakteri aslında. Bunu da buff'lı haliyle çok oynamıştım. Nerf yedikten sonra hiç oynamadım neredeyse. Böyle çok çok kupa kasarken oynamışımdır. Miko oynamayı ya şimdi küfür etmeyin de severim. Eğlenceli karakter aslında. Neyse hızlı geçelim buna. Melody çok severim. Sevdiğim gizemlilerden yani başlarındadır herhalde. Tamam yıldız gücü falan da doğru yani. Ödül avında falan bu yıldız gücüyle çok işlevli ya. Her neyse. Lily kostümlerim bu şekilde. <laughs> Clancy'de pek kostüm yok. 79'a 29'luk zaten. Mo'yu da oynamasını severim. Biraz eğim ve zekilik ister. Çünkü o taşları nasıl atacağın, ne şekil atarsan birine değer. Yani onların hepsini bilmen lazım. Jojo'yu çok da sevmem ama hiper şarjını yan hesabıma almıştım. Elmas çok fazla vardı. Denedim. Çok iyi hiper şarjı var. Belki hiper şarj geldikten sonra Jojo'yu en sevdiğim atıcı karakter olarak seçebilirim. Finx'i ilk geldiği zamanlar çok oynuyordum. Bir de Mecha Finx gelince direkt utanmadan çektim yani. 49 en sevdiğim sayı. <laughs> 49 alınıyormuş. Zaten bunda kostüm yok. Fakir olmuş bu Jeon. Ali'yi oynamaktan nefret ederim. En çöp karakter olabilir şu an oyunda. Yani Poco bile Ali'den daha iyi bana göre. Mina en buff'lı ve en iyi karakter şu an oyunda. Spike yani severim. Çok da sevdiğim sayılmaz ama sever oynar yani. Şöyle Crow kostümleri bu şekilde. Ya bu arada ben dün 100 elmas çıkardım. TikTok kullanıcıları bilir. Ya normalde yarın bunun 149 elmasaydı bilirsiniz. Yarın videoda alacağım dedim. Ben sabah bir kalktım, videoyu tekrar baktım, neden gitmiş dedim. Meğer ki 10 saati falan varmış. Bunu da öyle kaçırdık. Valla lanet olsun. Ama neyse. Leon kostümlerim bu şekilde. Kurt Adam Leon yok ama beyaz Kurt Adam Leon'u almaya çalışacağım bu Cadılar Bayramı sezonu içerisinde. Sandy'yi severim. 2020'deki main'im Sandy'dir bu arada. Çok oynardım. Severdim. 25 rank yapmıştım 2020'nin ortasında sanırım. O civarlarda bir şey olması lazım. 25 rank diye de dalga geçmeyin. 750 kupa anın. Pardon bu arada. Şahsen zordu bana göre. Ben o zamanlar çok oynamıyordum ama yine de ranklarım iyiydi. Şimdi bunu seçeyim. Ya da yok ya, bazılarına kasıyor. Şövalye Amber alayım.
Çok fazla konuştum, başım döndü. Maggie oynardım bir dönem. Çok fazla oynardım. Bıraktım. Hiper şarj geldikten sonra tekrar dönmeye çalıştım da oynayamıyorum artık. Surge'deki kostümlerim bu şekilde. Porselen Surge de beni bayağı VS'lerde kaybettirdi. Allah kahretsin o kostümleri. Almayacağım da. İnat ettim. Chester çok da oynamam ama hiper şarjlı en OP hiper şarj olabilir bu oyun içerisinde. Cordelius kostümlerim bu şekilde. Ya bu Cordelius'u da neden aldığımı bilirsiniz. TikTok'ta sormuştum. Çok fazla evet diyen olduğu için ben de mecburi olarak aldım. Bunun zincir teklifini fulledim. Her neyse. Şöyle kit kostümlerim bu şekilde. Ben bunların turnuvalarının sadece bir tanesine girdim sanırım. Hiçbirine de girmedim sonra. 29 elmaslık. Keşke de girseydim. Pişmanım aslında. 29 elmas 29 elmastır yani. Draco'yu çok severim şahsen. Özellikle hiperi çok güzel. Genç kostümlerim bu şekilde. <clears throat> Bu da OP efsanevilerden biridir ve son olarak ilk ve tek ultra efsanevi kostümümüz bu şekilde. Karakterimiz pardon. Ziggy'yi daha almadım. Dün bir tane kutu açtım sadece. İki biletimizle beraber. <laughs> Ondan da zaten 100 elmas çıkardık. Her neyse, hesabımızın son tanıtımına geçelim. Arkadaşlık listem. Arkadaşlık listemin en başında en sevdiğim <coughs> arkadaşlardan başlayacağım. Furkan yani Nexar. Siz belki SCK Nexar olarak biliyorsunuzdur. Onun dışında School var. School'da çok severim. Samimi ve cidden yardımsever insanlar. Çok teşekkür ediyorum onlara. Yusuf var. Çok fazla samimi değiliz. Daha doğrusu konuşmadık bile neredeyse. Yayında kostüm VS'siyle ekleştik. Çaka Bey var. Çok severim kendisini. Çok samimi, iyi bir insan bu arada. Herkesi de eklemeye çalışıyor. Takipçilerine destek oluyor. Tek istediği şey onun arkadaşlık attığında edit falan yapmaydı sanırım. Bir dakika. Sesim kısıldı. <laughs> Şu an düzeldi sanırım. Heh, şu an daha iyi en azından. Wizard var. Ranked'de karşılaşmıştık, tartışacaktık. Sonra birazcık samimi davrandı. Ben de samimi davrandım. Arkadaş olduk. Ensar var. Ensar'ı çok severim. En iyi Shelly oyuncusudur bu arada bana göre. Neon var. En sevdiğim arkadaşlarımın başında da. Çok ciddi söylüyorum. Benim kardeş gibi gördüğüm kişilerin, yani nasıl desem, başındadır. Kardeş gibi gördüğüm nadir kişiler var ve cidden Neon'u o derece seviyorum ben. Akın var. Akın benim en sevdiğim taglardan biridir. Bir gün olur da oyunu bırakırsam, tagı devretmek zorunda kalırsam Akın'a kendimce devretmeyi düşünüyorum. Eray var. Çok eski ve sevdiğim samimi bir arkadaşımdır. Ruthless var. Yaşına göre iyi ve Nasıl desem çabacı bir çocuk. Yanlış değilsem 13 yaşındaydı ve TikTok ve Instagram, ay TikTok ve YouTube'da gelişmeye çalışıyor. Her neyse Nova var. Nova canımsın. O da çok iyi bir Griff Colt oyuncusudur. Yani neyse çok fazla bilgi vermeyeyim herkes hakkında. Akif eski ve sevdiğim arkadaşlardandır. Umut yayınlarıma destek olan yeni tanıştığımız bir arkadaşlardandır. Espreal var. SP Başkanı Alper'im var. Çok sevdiğim arkadaşlarımdan gene başımdadır kardeş gibi gördüğüm. Ondan sonra böyle hızlısından geçeyim, hızlısından geçeyim. Lyzen var. Kardeş gibi gördüğüm. Nadir insanlardan tekrardan çok eski bir arkadaşımdır. Hem kardeşim sayılır, hem canım sayılır, her şeyim sayılır. Bir ara birbirimize haksızlık yaptık. Hafif bir tartışma dönemimiz oldu. Ondan sonra tekrardan barıştık. Severim kendisini. Ondan sonra Mahoming var. Fazla samimi değiliz eskisi kadar. Ama onu da severim. En iyi Spike oyuncusudur bana göre. Ensar'ım var. O soygunlu dönemlerimizde tanışmıştık biz Ensar'la beraber. Ondan sonra Kaan'cım var. En iyi ranked oyuncusu sanırım listemde. Tabii Yusuf'tan sonra. Ya da Yusuf'la belki kapışır da şimdi. Yalan olmasın da. Master 3 atmıştı. Her neyse Yunus'um var. En sevdiğim taglılardan başlarındadır. Eren'im var. Sonra birazcık daha aşağı ineyim aşağı ineyim. Burak kardeşim var. Burak'ı da çok severim. Eski ve sabit çok sevdiğim arkadaşlarımdandır. Ondan sonra Rea var. Rea da çok seviyorum. Buradan ona selamlar sevgilerim. Berat'ım var. Enerji birazcık bana samimi davranmayan birisi ama kendisini oyunculuğu ve kişiliğini sevdim. Victor var. Victor'ı çok seviyorum. Apo var. Forza Başkanı siz biliyorsunuzdur zaten Forza'yı. Türkiye'de zaten belirli taglar yüksek kapasiteye sahip bilinirlikte ve Forza cidden başındadır. Hem eski hem de başında. Her neyse bakalım bakalım bakalım. TV'de başkanı kaptanımız var burada. Tanıyanlarınız vardır. TV'de başkanlığı eski adı. Şu an Lea Lea yapmış. Öyle bir şey sanırım. Birazcık da aşağı ineyim. Zaten bu benim kardeşimin hesabı. Hem benim yan hesabım hem de kardeşimin hesabı. Rudo var. Rudo'yu çok seviyorum. En iyi solo oyuncusu. Buradan ona da selamlar saygılar. Çok seviliyorsun. Ondan sonracığıma bakalım. Furkan var. Eski taglım. Çok severim. O da kardeş gibi gördüğüm kişilerdendir. Buradan ona selamlar saygılar. Sayman Tek var. Can dostlarımdandır. MSD Emo var. Bestiklerden. Ondan sonra bakayım. Ahmet'i yaşına göre güzel pik oyuncusu. Selvia var. O da Forza başkanlarından, kurucularından birisidir. Her neyse. Şöyle B'ye Türk var. Halil'im en sevdiğim arkadaşlarımdan gene başındadır. <laughs> Çok eski bir arkadaşlarımdan bu arkadaşım. Volkan var. Çok severim kendisini. Çok fazla bilgi vermeden direkt Aşağı ineceğim. Numan Ayan var. Samimidir abim. Çok seviyorum kendisini. Buradan ona da selamlar, saygılar. Böyle siz tanıdığınız vardır illa. Ben sadece sevdiğim kişileri göstereceğim. Bu arkadaşı biliyorsunuzdur zaten. Kavgalıyız. Silmeye de elim gitmiyor. Çünkü 2020'den beri tanışıyoruz. Silmem de herhalde. Ondan sonracıma. Biraz da aşağı inelim. YouTube ASZ var. Bilenler bilir. Ondan sonracıma bakalım. <laughs> Meryem tek sevdiğim TikTok kız yayıncısı bu arada. Yalan olmasın. Ben normalde TikTok'taki kızları sevmem de Meryem samimi ve iyi birisidir. Bu arada yanlış değilsem TikTok ilk ismi de şu şekilde, ID'sinde var. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında hiç kız ekli değil sanırım. Ekliyse de taglıdır yani o kız. Samimi olduğu için ekledim kendisini. Her neyse böyle aşağı aşağı inelim. Taglılarım var daha çok aşağıda zaten. Şöyle yavaş yavaş inelim. Garfield ya eskilerden sağlam ve cidden iyi bir BB oyuncusudur. Yanlış değilsem 1360'tı. Aynen öyle. Rica etmiştim ben bayağı eskiden, beni arkadaş ekler misin diye. Kabul etmişti. Silmedim de. O beni en iyi zamanlarında ekledi. Ben de en iyi zamanlarında onu silmem yani. Her neyse. Ahmet Skype Dizi, Ahmet Eren belki bilirsiniz, eski Bulu oyuncusu. Bunu cidden eski TikTok kullanıcıları bilir. Eskiden zaten TikTok kullanıcıları bilir ki çok sabit isimler vardı. Dynamite, Golemcan, Ahmet Dizi. Dynamite ve Golemcan eskiden ekliydi bende. Hatta başladıkları zaman ben onların yanında birazcık birazcık olmuştum. Onlarla arkadaştım. Onlar birazcık daha açıldıktan sonra aramız açıldı onlarla. Artık konuşmuyoruz ama Ahmet Eren'le konuşuyoruz yani. Çok severim kendisini. Atatürk XBS var. Ya cidden bunu da şeyler bilir. Eski TikTok kullanıcıları Atatürk XBS'yi cidden bilirsiniz. Mortis falan klip atıyordu. Nusra'la oynuyordu. Bunun hesabı da bu şekilde. Ben bunu da arkadaş ekledim. Şans eseri tanışmıştık. Çok seviyorum kendisini. Şöyle aşağı inelim. Bu benim 2015'te tanıştığım arkadaşım gene. Bu da başka bir arkadaşım vardı. Hesabımı çalan değil. O da benim eski bir arkadaşım da bu başka. 2015'te tanışmıştık. 10 yılımız oluyor. Bir iki yıllık falan küsme dönemimiz oldu. Bu da çok boş bir şeydi. Ergenlik dönemimizdeydi. Ama şu anlık Barış'ı seviyorum. Çok seviyorum. 11. yılımıza gireceğiz yani bu arkadaşımla beraber. Her neyse, alta doğru indikçe zaten taglarımı görüyorsunuz. Ve son olarak pro hesabım var burada. <laughs> Bunu da zaten bilenler bilir. Ve İznoze bu benim çok eski bir arkadaşım. Hesabı banlanmadı. Bu oyundan tanışmıştık. Ben 4000 kupayken falan tanışmıştık yanlış değilsem eğer. Bir gün gitti. Şakasız bu arada. Annem çağırıyor dedi. Gelirim oynamaya vesaire vesaire dedi. O gün bugündür ben bu çocuğu silmedim. Çünkü oyuna da girmedi. Çok yardımı dokundu bana.
Silmeye de elim kıymadı yani. Elim gitmedi yani. Öf, <laughs> konuşamadım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomuzu burada bitirelim. Sizleri seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.